Hizmet birleştirme, sosyal güvenlik geçmişimizde birden fazla sosyal güvenlik kurumu olmasının doğal bir sonucu olarak yapılması gereken bir işlemdir. Zira 1 Ekim 2008 tarihinden önce ülkemizde SSK, bağkur ve Emek Sandığı gibi 3 büyük sosyal güvenlik kurumu ve çok sayıda da özel banka ve borsa sandıkları hayatiyetlerini sürdürmüştü. Ki bu özel banka ve borsa sandıkları henüz SGK'ya devredilmediler ve hala hayatiyetlerini sürdürüyorlar. Bu üç büyük kurumun Sosyal Güvenlik Kurumu çatısı altında birleşmesinden sonra da SSK'lılar 4A sigortalısı, Bağkurlular 4B sigortalısı, Emek Sandığı iştirakçileri de 4C sigortalısı olarak devam ettirildiler. Bir sigortalı kimi zaman bağımsız, kimi zaman SSK'lı, kimi zaman da memur olarak kamuya girmesi söz konusu olabilmektedir. İşte bu tip birden fazla sosyal güvenlik kurumuna veya sigortalılığa tabi olmuş kişilerin emekli olmaları aşamasında bu hizmetlerinin emekliliğe matuf olarak birleştirilmesi gerekiyor. Zira çoğu sayıda sigortalı ancak birleştirme halinde emeklilik şartlarını sağlayabiliyor. Hizmet birleştirme işlemi emekli hakkını elde etmeden önceki son bir yıla varıncaya kadar Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılmamaktadır. Yapılmamasının da haklı sebebi kişinin çalışma hayattaki değişikliklerden dolayı erken zamanlarda nereden emekli olacağının tespitinin mümkün olmamasıdır.
Baskılara boyun eğseydik, internet haber, internet haber olmazdı.